Merhaba. Geç mi kaldım?
Yok, hemen işe başlayabiliriz.
Nedir benim işim?
Senin işin oturmak.
Oturmak mı?
Evet. Hadi bakalım şu masanın üstüne otur şöyle. Hı?
Aa, buraya mı oturacağım?
Evet evet. Hadi otur. Gayet tabii duracaksın. Rahat olacaksın yani. Tamam?
Yani hep böyle oturacak mıyım?
Evet. Ben çalıştığım sürece sen oturacaksın.
Aa, olmaz öyle şey. Sen otur da ben çalışayım.
<laughs> Olur mu? Hadi bakayım gel şöyle. Aa. Tamam. Bak Zeynep, senin bir resmini yapacağım. İstanbul'a dönünce de heykelini yapacağım. Oturmazsan olmaz bu iş, tamam mı? Ha?
Peki, oturuyorum öyleyse.
Ha şöyle. Şimdi düşünüyormuş gibi dur şöyle. Hı. Hayır hayır, olmadı. Birini, birini düşünüyormuş gibi duracaksın. Hay Allah, gene olmadı. Önce şu ayaklarını şöyle uzat bakayım. Şu elini de şuraya koy. Şimdi tamam. Hı. Şu elini şuraya koyalım. Şimdi birini sevdiğim birini düşünüyormuş gibi yap bakayım.
Sevdiğim mi?
Hı hı. Sen kimseyi sevmedin mi?
Annemi. Fakat o öldü. Şimdi de ablamı seviyorum. İltimas geçmişsin, ben bu kadar güzel miyim?
Tabii. Şu resimde bir pırıltı var ya, aslında o senin güzelliğin değil, içinin güzelliği. Seni görene kadar yeryüzünde artık saf kız kalmadı diye düşünüyordum Zeynep.